Evet, gündem ne olsun dedik. Ee, yakında okullar tatil olacak. Mezuniyetler başlayacak. Ee, mezuniyet törenleri anaokulundan başlıyor, ortaokul, lise, üniversiteye kadar gidiyor. Ve de gereksiz kepti, yok giysiydi, yok partiydi, yok şuydu, buydu derken gereksiz bir sürü masraf çıktı. Ya bunlar anaokuluna kadar indi ya. Ne töreni ya? Ya basit bir şekilde geçiştirin gitsin ya. Anaokulunun töreni nedir ya? Ortaokul, lise töreni nedir ya? Kep giyme töreniymiş ya. Bunlara kadar indi kep. Ya fuzuli masraf insanları açmanın bir anlamı yok ki. Yani o kadar gereksiz masraflar oluyor ki bunun önüne geçmek için e, aklıma bu geldi. E, <laughs> anaokulunu duyunca da bir video yapıp en azından paylaşmak istedim. Ya gereksiz yere insanları e, yani bu, bu- bunların önüne geçmek lazım gerçekten ya. Anaokulu, ortaokul, ilkokul, lis- lise yani neyse de yani bir üniversitede olsun ya, liseye bile gerek yok. Basit bir şekilde ge- e, geçiştirilmeli. Ya düşünsenize e, diyorsunuz ki kep giyme töreni yok kepiydi, yok önlüğüydü, yok elbisesiydi. Çocuklar hazırlanıyorlar, gereksiz elbise, kıyafet alıyorlar sadece bir gün giyinecekleri şey için. Artık ne anısı olacak ilkokulda? Basit, bizler de mezun olduk. Bizlerde yoktu yani, hiç yoktu. Hiçbir dönemde yoktu. Bu son zamanlarda yani üniversiteden başladı, lise, ortaokul, ilkokul derken anaokuluna kadar indi. Bir de bunlar için parti, tören falan yer kiralıyorlar, bir şeyler hazırlıyorlar. Ya o kadar masraflar gereksiz ki anlatamam. Ee, lütfen bunların önüne geçin. Bir şekilde geçilmesi için de paylaşın. Bunun önüne geçmek lazım. Fuzuli masraf, israf, başka bir şey değil.